Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum kızım. Merhaba YouTube, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ilk defa bilgisayardan yayın açıyoruz.
Merhaba.
Daha öncesinde telefondan ve kameradan çekim yapıyorduk.
Yayın açıyorum. Çekeyim.
Mihrimah da bana yardım ediyor. Ne yapıyorsun babam?
İyiyim.
Hep iyi ol kızım. Aman. Bak. Hareketlere bak, hareketlere bak. Bu kim? Babacık. Sesli konuşsana kız. Babacık.
Babacık. Babacık. Baba.
Umarım bu işi yapabiliriz.
Umayım baba.
Evet.
Bak. Bak ne geldi.
Ne geldi?
İyi.
Bakalım ne geldi?
Bak.
Altay hoş geldin. Altay hoş geldin. Nasılsın?
Koy bir. Anne koy buraya bir. Gel. Gel anne gel gel. Koy. Bak baba ne geldi.
Bakayım ne gelmiş.
Bak baba bak. Ne geldi.
Anne ne güzel mamalar yapmış size.
Hadi yiyelim baba. Bu mama değil ki. O yoğurt ya elma koymuş.
Ne o? Ha, afiyet olsun.
Hadi bak yiyeyim. Sen ye başına koy. Yani.
Sen de yiyecek misin Mihrimah?
Yok ben sana sevmiyorum. Sadece maymun. Maymun seviyorum. Maymun.
Maymun mu seviyorsun?
Maymun.
Ama elma yiyoruz, yoğurtlu elma. Güzel değil mi?
Seviyor mu ben?
Bilmem seviyor musun sen? <laughs> Tipsiz. Altay güzel mi? Yedin mi?
Hı?
Gel bakayım buraya, yanıma gel bakayım. Gel yanıma bakayım, bir kucak gel. Gel. Gel babacığım, gel gel gel. Gel bakayım.
Neden?
Gel buraya bir bakalım orada kim varmış, gel.
Bakın de varmış.
Gel.
Çünkü ne varmış ne?
Aman yavaş. Yavaş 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 yavaş. Ha.
Ne varmış ne?
Altay da geldi.
Altay da var.
Hoş geldin Altay.
Altay kötü Altay.
Yok, cici Altay. Altay çok cici.
Popiş Altay. Popiş Altay.
Yok.
Buradayım işte baba.
Altay nereye gidiyorsun?
Ne gidiyorsun? Bunu yiyeceğim.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Baba dönsene.
Evet.
Ne?
Mihrimah, ne söylemek istersin buradan YouTube'daki seni izleyenlere?
Mimoş.
Mimoş mu?
Mimoş.
Mimoş. Mimoş kim?
Mihrimah Mimoş.
Mihrimah Mimoş. Aferin kızıma benim.
Yani?
Yani Mihrimah sen.
Baba biz buraya, baba bunu niye açmıyorsun?
Yazın açılır o. Şimdi kış geldi ya.
Ya baba aç.
Üşürüz kız.
Ya niye?
Soğuk üflüyor o serinlemek için. Ya.
Olsun.
Ne demek olsun ya?
Ya baba.
Olmaz.
Ya baba.
Arkadaşlar videomuzu izlemeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın. Mihrimah bay bay yap. <laughs> Düzgün yap. Öyle değil, bak, bak böyle bak. Böyle değil, düzgün yap, düzgün. Görüşürüz arkadaşlar. Böyle elini aç, elini aç böyle.
Bye bye.
Altay. Bay bay yap.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar de.
Görüşürüz arkadaşlar.
Heh.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bir daha söyle, bir daha, bir daha, bir daha.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Ama ağzından çıkarıyor musun parmağını? Neden?
İşte.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Kapatıyoruz. Hoşça kalın.